B iki geliyor. Al işte hile açtı orospu çocuğu. Duvardan vuruyor ya.
S S.
Alıyorum değil mi video? Tamam al videonu al. Yazma ya. Ya salak salak yazı yazmayın ya.
Siz niye yazıyorsunuz?
Furkanay sen ne diyorsun ya?
Vodka dayıda kim var?
Ben?
Oğlum niye yazıyorsun dost klan ya? Salak mısınız?
Ya bana başlarım onun dostlarına ya.
Lan yalandan yere laf verdirtmeyin şunlara ya.
İzliyor izliyor bak izliyor adam ya.
Ya tamam izlesin ya. Video alıyor zaten adam.
Abi buna sövmeyeceksin de ne yapacaksın?
Abi bu elden sonra
Ben bir de dostlarım dostlarını anlamam, üç yüz otuz çıkarmam. Seri ayarlarsak anca.
Açıkta oturdu. Açıkta oturdu. Ama kimse çıkmasın dışarı. Hangarda pus. Arkaya iki kişi baksın, arkaya arkaya. İn oradan deli. Ya Eren sen oradan.
Al videonu bak. Buradan çıkan çıkmayın şuradan.
Şeyde
Vodka da içeri gel. Serkan gel içeri, fiş çekecekler.
Balkondan. İçeri.
Arkadakini nasıl vurdum la be?
Eren bunu at şeye.
Atmayın kimseye ya, dur.
Beyler ben çıkıyorum.
Fatih şu dost kılın tesisini atsana. T S'yi atın bana.